Hayatını kaybeden Fatma Girik'in cenazesiyle ilgili vasiyeti ortaya çıktı, büyük bir uğurlama ya da tören istemiyorum. Yeşilçam'ın usta oyuncularından Fatma Girik, bu sabah tedavi gördüğü özel bir hastanede koronavirüse bağlı çoklu organ yetmezliği nedeniyle yaşamını yitirdi. Ölüm haberiyle herkesi yasa boğan sanatçının daha önce yaptığı bir açıklamada, büyük bir uğurlama ya da tören istemiyorum, vasiyetinde bulunduğu ortaya çıktı. Onlarca filmde başrol oynayan ve başarısıyla adından söz ettiren yetmiş dokuz yaşındaki Fatma Girik, bu sabah hayata gözlerini yumdu. Sanatçının ölüm haberi başta sanat dünyası olmak üzere herkesi yasa boğdu. Girik'in cenazesiyle ilgili daha önce yaptığı bir açıklama da yeniden gündeme geldi. Sessiz sedasız çekip gitmek istiyorum. Fatma Girik iki bin on dokuz yılında Posta'ya verdiği bir röportajda, neticede robot değilim, bir canlıyım, bir gün elbet ölümü tadacağım. Memduha Ün, kavuşacağım. Ölüm kötü bir şey değil. Kötü olsa Allah ölümü vermezdi. Biz gideceğiz ki ardımızdan yenileri gelsin, demişti. Ölümünün ardından nasıl bir cenaze töreni istediğinden bahseden usta oyuncu, öldüğümde öyle büyük bir uğurlama ya da tören istemiyorum. Gülriz Sururi gibi sessiz sedasız çekip gitmek istiyorum, şeklinde konuşmuştu. Usta sanatçının vefat ettiği hastaneden yapılan yazılı açıklamada, Türk sinemasının çınarı ve değerli oyuncusu Sayın Fatma Girik, Covid on dokuza bağlı viral pnömoni tedavisi görmekteyken gelişen, çoklu organ yetmezliği sonucu hayatını kaybetti, denildi. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma henüz abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşçakalın.